Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onurcan. Bugün sizlere çift taraflı led tabelanın nasıl yazılarını değiştirebileceğimizi göstereceğim. Yazılarını değiştirmek için anakartımızın markasını bilmemiz lazım. Bunu da içerisini açmamız lazım bilebilmek için. Biz bugün açmayacağız çünkü ben markasını biliyorum ve açmak için buradaki silikonların çıkması lazım. O yüzden biz gerek duymuyoruz buna. Bir de şuradaki soketten flash belleğimizle anakartın yazılarını değiştirebileceğiz. Şimdi bilgisayardan nasıl hazırlayacağımıza geçelim.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programımızın ismi Power LED ve 2.88.5 sürümü. İlk önce ayarlardan LED'imizin ayarlarını yapıyoruz. Yani ana ayarları yapıyoruz. LED'imizin yüksekliğini, boyunu bu şekilde ayarları yapmamız gerekiyor. Yoksa burada ön izlemede şu şekilde, yani böyle bir LED değil bizimkisi. İyi bir sonuç alamazsınız yani. Ve anakartını falan ayarlamamız gerekiyor. Buradan şifreye giriyoruz. 168 şifre. Buradan modüler birim setinden P10 normal bizimkisi. Buradan rengini, renk tipini seçebiliyoruz. Bütün renkler tarzında. Bunu seçelim biz. Anakartımızı bildiğimiz için bizimkisi bu. Yani söylemiştim zaten önceki videoda. Bildiğimiz için biz değiştirmeye gerek duymuyoruz. Yani bu bizim anakartımızın tipi. Buradan genişlik 19. Buradan genişliği 2'ye indirelim. 64'e 32 bizim. Şuradan da hemen 64 yazalım. Panel setup yapıp kaydedildi diyor. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi ön izleme yeri ekrana küçüldü. Şimdi panelden sağ klik yaparak program ekle diyoruz. Tekrardan program ekleye tıklıyoruz. Sağ klikle yazı ekle diyoruz. Buradan istediğimiz yazıyı seçebiliyoruz. İstediğimiz şeyi yazabiliyoruz tabii ki. Ben tamirci çırağı yazacağım.
Yazımızın boyutunu buradan küçültebiliyoruz. Bu şekilde. Yazımızı kalınlaştırabiliyoruz. Veya nerede olmasını istiyorsak. Ortalama. Bu şekilde. Yani bunları kendimiz istediğimize göre seçebiliriz. Yazımızın tipini seçebiliriz. Yazı tipini. Şöyle görüyorsunuz. Hemen bunu bir küçük yapalım. İyi olmadı. Şöyle ortalayalım tekrardan. Şu an tekrardan yazalım arkadaşlar. Sığmadı. Bu yüzden şu şekilde yapalım ve ortalayalım bunu. Şöyle ikisini birlikte ortalarsak daha iyi olur. Şöyle. Tamamdır. Şuradan ayarlayalım. Şimdi yazı tipini çok beğenmedim. Hemen ben değiştireceğim. Bunu da hiç beğenmedim. İdare eder. Şimdi yani yazımızın slide'ını, yani geliş işlemden buradan nasıl geleceğini yukarıdan esneterek gelsin. Şöyle ön izleme yapalım hemen. Bu güzel. Bu idare eder. Hızını belirleyelim yazımızın geliş hızını. Ve yazımızın ne kadar duracağını, kaç saniye duracağını belirleyelim. Şimdi arkadaşlar burası tamam. Siz diyebilirsiniz biz başka yazılar da eklemek istiyoruz. Hep aynı yazı çıkmasın diyebilirsiniz. Bunun için de tekrardan sağ klik yaparak boşluğa program ekle diyoruz. Program 2'ye ekliyor. Ve program 2'ye ekledikten sonra tekrardan yazı ekleye tıklıyoruz. Ve burada istediğimizi yazabiliyoruz tekrardan. Tekrardan yazıyı küçültelim. Bunlar neden büyük çıktı onu anlamadım şu an. Tabii. Tekrardan küçültelim.
Aşağıya alalım. Ortalayalım. Bu şekilde. Şimdi bu sürekli böyle sürekli sola kayar. Onun için farklı bir şey seçelim. Bu sefer de güzel. Hızını ayarlayalım. 3 saniye. Duruş hızını ayarlayalım. Duruş süresini ayarlayalım. Bu da 3 saniye olsa yeter bence. Arkadaşlar bu şekilde tekrardan şeyi belirleyelim. Yazı tipini belirleyelim. Böyle ortalayabiliyoruz kendimiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları da yaptık. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Metin 1'e tıklayabiliriz. Hani tekrardan beğenmezsek eğer diye. Şöyle bunları da ortalayalım biz kendimiz. Biraz daha. Şimdi buradan şu ekrandan, çerçeveden, şuradaki ekran yerden istediğimiz çerçeveyi ekleyebiliyoruz. Aynı şeyi buna da yapabiliriz. Bu şekilde. Son olarak beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın yazdıktan sonra tekrardan program ekleden yazı ekle diyerek buraya şimdi bunu değil, buraya unutmayınız yapıyoruz. Yok. Bir dakika. Beğenmeyi ve şuraya hemen bunu küçültelim. Buradan yazı şeklini ayarlayalım. Buradan nereden geleceğini Şu şekilde hemen bunu da aşağıya geçirelim. Ortalayalım. Hızını belirleyelim. Duruş hızını belirleyelim. Buna da bir hemen verelim. Son olarak tekrardan yazı ekleden diyelim. Aynı şekilde yazımızı belirleyelim. Kalınlaştıralım. Buradan yatay panjur yapalım. Biraz daha küçültelim bunu. Bu nasıl olacak? Daha güzel. Buna da bir çerçeve ekleyelim. Bakalım nasıl olacak? Çok şey de oldu. 5 yapalım. Bu da çok kötü oldu. Tamam. Şu an bence ideal. Buna da 3 saniye verelim. 3 saniyede durma hızı verelim. Şu an programımız tamam. Son olarak bunu flash belleğe atmak kalıyor arkadaşlar. Yollaya tıklıyoruz ve flash belleğimize gönderiyor.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Flash belleğimizi hazırladık. Şimdi flash belleğimizi takalım. Şuradan şöyle fişimize takalım. Flash belleğimizi okudu ve içindekini yeniledi. Görmüş olduğunuz gibi tamirci çırağı. Beğenmeyi ve İzlediğiniz için teşekkür ederim.